Arkadaşlar merhabalar. Ekranlarda gördüğünüz bu binanın farklı kat ve cephelerinde 1+1 daireler satıyorum. İnşaat yeni bitti, iskanı alınmak üzere. Bulunduğum yer İlkadım Kalkanca Mahallesi. Binanın önündeki Ihlamur Bulvarı, tam karşısında 15 Temmuz Millet Yolu var. Birinci hat dolmuş hattına 100 metre mesafede, Baruthane tramvay durağına 500 metre mesafedeyiz. Baruthane tramvay durağının altı deniz ve Batı Park. Bu daireyi yatırım için alabilirsiniz. Kiraya verilebilir. Buradan rahatlıkla şehir merkezine, tramvaya yürüyerek araç kullanmadan ulaşma imkanı var. Üniversiteye de çok yakın. Şimdi bu portföyü daha detaylı olarak tanıyoruz. Evet, satışa sunduğumuz bina ve daireler arkadaşlar. Önündeki Ihlamur Bulvarı, tam karşısında 15 Temmuz Millet Yolu ve bu park alanı mevcut. Ve şuranın arkasında da Amisos Tepesi var. Burası Kalkanca merkeze çıkan gidişli gelişli Ihlamur Bulvarı. Hemen 100 metre aşağıda birinci hat, 500 metre aşağıda Baruthane tramvay rinki var. Ve şu aslanın olduğu yerde Batı Park arkadaşlar. Etrafta yapılaşma %90 civarında. Şuradan aslanı görebiliyoruz. Yine binayı yakından sunuyorum. 1+1 daireleri ve buranın çevre düzenlemesi yapılıyor. İskan müracaatı ondan sonra yapılacak. Binamızın girişi arkadaşlar, eksikleri tamamlanıyor. Büyük ve geniş bir asansörümüz var. Şu anda çalıştırılamıyor. Eksiklikleri tamamlanıyor. Giriş holü ve ara kat 1+1 örnek bir daireye çıkaracağım sizlere. Merdivenden çıktığımızda her katta 4 daire var. Bir tanesi bu. Diğer dairemiz karşısı.
Koridorda ilerlediğimizde yine sağda bir dairemiz var. Deniz cephesinde soldaki bu daireyi tanıtacağım. Biz ara kattayız. İkinci katta. Amerikan mutfaklı ve bir 1+1. Girdiğimizde bu şekilde geniş bir hol şeklinde salonumuz var. Çamaşır ve bulaşık makinesi yerleri, her şey yerli yerinde. Kapının karşısında evin banyosu. Diğer daireler de buna benziyor arkadaşlar. Projeleri farklı ama metrekare olarak aşağı yukarı aynı. Yine yatak odası. Ve buradan çok güzel bir manzaramız var. Şu binaların arka tarafı Amisos Tepesi olarak geçiyor. Karşısı ormanlık buranın. Ve burada Fransız bir balkonumuz var. Bu manzarayı alıyorsunuz. Kod farkı olduğu için üstteki sitelere çıkmak için buradan bir yol yapıldı. 15 Temmuz Millet Yolu olarak geçiyor. Ve bu şekilde de deniz manzarası var. Şimdi balkonu görelim. En zevkli yeri buranın balkonu. Evet, yerden ısıtmalı arkadaşlar burası. Kombi yerimiz burada. Doğalgaz buraya kadar gelmiş. Bu balkondan hemen şu aşağı yukarı 100 metre aşağısı birinci hat. 500 metre aşağıda da Baruthane tramvay ringi var. Onun altı da Batı Park. Yukarısı da Kalkanca'nın merkezi. Şu yeşillik çok hoş arkadaşlar. Yani bura kiraya vermek için, oturmak için çok uygun. Buradan araç kullanmadan 500 metreyi yürüyerek Atakum'a, İlkadım'a, Samsun'daki her iki üniversiteye rahatlıkla gidebiliriz. Alırken kazanmak isterseniz bu daire. Fiyatı uygun. Açıklamalarda evin fiyatını yazıyorum. Kapakları falan takılacak. Ufak tefek eksiklikleri var. Onlar tamamlanıyor. Tekrar gösteriyorum. Yatak odası, evin banyosu.
Girişimiz burada. Girdiğimizde sağda mutfak. Karşısı Fransız camlı bu manzarayı aldığınız bir cam var ve balkonumuz. Yatırım için uygun bir daire, yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.